Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin <clears throat> 28. sohbeti olan Ailede Zaman Bilinci konumuzda birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bugün Yüce Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimemiz Asır suresinin 1 ila 3. ayet-i kerimeler arası. Estağfirullah. Vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabri. Sadakallahul azim. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip yararlı işler yapanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başkadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden nasibimize düşen hadis-i şerifin metni ise şu şekilde. An İbn Abbas radıyallahu anhu kal, kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem, ni'metâni mağbunun fîhimâ kesîrun minen nâs, es-sihhatu vel ferâg, sadaka Resulullah fîmâ kal, ev kemâ kal. İbn Abbas radıyallahu anhumanın naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Sağlık ve boş zaman. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde Rikak bölümünün birinci hadis-i şerifidir kardeşlerim. Bugünkü sohbetimiz şu şekilde. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de zamanla ilgili kavramlara sıkça atıfta bulunmuş, onlar üzerine yeminler etmiştir. Ayı, güneşi yaratıp gündüzü maişet, geceyi dinlenme zamanı olarak birbiri ardına getirip insanlara nimet olarak sunmuştur. Bu yeminlerle birlikte namaz, oruç ve hac gibi ibadetlerin belirli vakitlere bağlanmaları da zamanın önemine işaret eder. Toplumu ayakta tutan bir kurum olan aile, pek çok fonksiyonu yanında bireylerine değer kazandıran bir eğitim yuvasıdır. Allah'a ve topluma karşı görev ve sorumluluklarını, sevgiyi, saygıyı, doğruluğu, sabretmeyi ailede öğrenir insan. Zamanı en güzel şekilde değerlendirmeyi, tüm bu değerleri hayatına nasıl uygulayacağını da aileden öğrenir. Rabbimizin her insana sınırlı olarak verdiği ömür, hem sonsuz mutluluğa ulaştıracak bir imkan, hem nasıl harcadığımıza göre karşılık bulacağımız bir imtihandır. Günümüzde zaman eski devirlere oranla daha hızlı akmakta ve bu hız imtihanı zorlaştırmaktadır. Gittikçe yaygınlaşan ve bireylerin hayatında daha çok yer tutan iletişim araçları zamanı yutmaktadır adeta. Hayatında pek çok şeyi kolaylaştıran iletişim araçlarını bağımlılığa dönüşecek şekilde kullanmaya başlayan birey için zaman kavramı anlamını yitirmektedir.
Değerlendirilmesi gereken bir nimet olmaktan çıkıp tüketilmesi gereken bir nesneye dönüşmektedir. Üstelik bittiğinin farkında olmayarak harcanan bir sermaye misali ömrümüzden akıp gitmektedir. Oysa zamanı değerlendirmek ve bereketli kılmak insanın elinde. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimeleriyle, sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem uygulamalarıyla en güzel zaman değerlendirme yöntemlerini Müslümanlara öğretir. Kurtuluşa eren müminlerin özellikleri sayılırken onların anlamsız, yararsız şeylerden uzak duran kimseler olduğu hatırlatılır. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesinin kişinin olgun bir Müslüman olduğuna, Müslüman oluşuna delil olduğuna vurgu yapılır. Kerim kitabımız bir işi bitirip yorulduğu zaman farklı bir işe koyularak dinlenmeyi düstur edinen Müslümanın boşa harcanacak vakti olmadığını hatırlatır. Müslümanların sadece kendi zamanlarını değerlendirmeleri sınavı geçmelerine yetmez. Çünkü aile bireyleri birbirlerine emanet olduğu gibi çocuklarını en güzel şekilde eğitmek de anne babanın sorumluluğundadır. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın en sevdiği amelin vaktinde kılınan namaz olduğunu ifade ederek insanlara vaktin ve sorumluluklarını zamanında yerine getirmenin önemini hatırlatır. Çocuk 7 yaşına girince namaz kılmasını öğretmeyi tavsiye ederken de zaman bilincini çocuklarda oluşturmanın önemine işaret edilmektedir. Hayırlı işlerle değerlendirilmeyen ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayacak meşguliyetlerle geçirilen vaktin şerrinden sakınılması gereken bir tehlike olduğu konusunda tüm inananların uyarıldığını unutmamak gerekir. Vakit nakittir diyen atalarımız aslında nakit ile peşin anlamına dikkat çekmektedirler. Zaman peşindir ve anında tükenir. Geri dönüşü ve tekrarı olmayan bu kıymetli hazineyi ölçülü ve yerinde tüketmek mümin olmanın gereğidir. Bugünkü fetvamız müziğin dinimizdeki yeri nedir sorusunun cevabından oluşacak inşallah. İslam dini müzik konusunda ayrıntılı ve özel hüküm koymak yerine genel ilke ve amaçları belirlemekle yetinmiştir. Buna göre İslam'ın ilke ve esaslarına aykırı, günaha sevk eden, haramı teşvik eden müzikleri yapmak ve dinlemek günahtır. Dinimizin temel inanç, amel ve ahlaki ilkelerine aykırı olmayan, haramların işlenmesine sebep olmayan müzik türlerini dinlemekte ise dinen bir sakınca yoktur. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyede müzikle meşgul olmanın, müzik dinlemenin mutlak anlamda günah olduğunu gösteren bir delil bulunmamaktadır. Aksine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin ilke olarak müziğin caiz olduğuna işaret sayılabilecek nitelikte ifadelerinin bulunduğu bilinmektedir. Nitekim o, nikahın duyurulması için def çalınmasını öğütlemiştir. Yine bir bayram günü Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın yanında def çalıp türkü söyleyen iki cariyeye çıkışmak isteyenlere bırakın bugün bayramdır diye uyarıda bulunmuştur.
Müzik yapmanın ve dinlemenin hükmünün ne olduğu konusu İslam bilgilileri tarafından çokça tartışılmış, lehte ve aleyhte çok şey söylenmiştir. Tarafların ileri sürülen görüşleri gerekçeleriyle birlikte değerlendirildiğinde müziğin mutlak anlamda yasaklanmadığı, aksine ilke olarak mübah kılındığı sonucuna ulaşılır. Önemli olan müziği aracı kılarak harama, kötülüğe ya da isyana ve küfre kapı aralamamaktır. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.